Sosyal beceri eğitimleri merkezimizde her yaş grubuna ayrı olacak şekilde ve yoğun bir program çerçevesinde uygulanıyor. Tabii ki yapıyı çocuğun ihtiyacına göre kurgulamakla birlikte bu alanda genellikle grup çalışmalarının işlevsel olduğunu görüyoruz ve bizler de onun için grup çalışmalarından yararlanıyoruz. Neden grup çalışması bizler için öncelikli tercih? Çünkü sosyal beceri eğitimlerinin yararlı olabilmesi, becerilerin tam olarak kazanılabilmesi için birkaç faktörün kilit nokta olduğunu düşünüyoruz. Bunlardan birisi ve belki de en kıymetlisi çocuğun akranı ile grup içerisinde pratik etme şansını yakalayabilmesi. Öncelikle sosyal beceri eğitimlerinde becerilerin bir psikoeğitimsel süreç ile çocuğa, yani ona uygun, yaş grubuna uygun şekilde sunulması lazım. Yaş grubu faktörü burada çok değerli ve önemli. Okul öncesi dönemde daha çok böyle hikayelerden yararlanarak resimlerle veya kuklalarla daha çok oyun içerikli bir şekilde bu beceriler çocuklara tanıtılabilir. İlkokulda ise bu süreç daha fazla sözel aktarım da girer ama yine de materyali görselleştirerek oyun ya da video içeriğiyle aktif olarak çocuğa anlatılmalıdır. Ergen grubunda ise sözel anlatım ve video içerikleri ilerleme için yeterli olacaktır. Çocuğun veya ergenin üzerinde durulan beceriye dair adımları öğrendiğinden emin olduğumuz zaman ondan sonraki en önemli adım pratik etme kısmıdır ve en çok da üzerinde durulan kısım burasıdır. Grup çalışmasının en vurucu noktası da işte burada devreye giriyor. Çünkü her seansta öğrendiklerini pratik etme şansı yakalarlar ve bununla ilgili de sürekli bir şekilde geri bildirim alırlar. Verilen ödevlerle de birbirleriyle etkileşim halinde olmaya seans dışında da devam ederler ve ödev pratiği ile de kazanılan beceriler pekiştirilme şansları yakalar. Bu da önemli bir faktör çünkü genel gözlemimize baktığımızda sosyal beceri sıkıntıları yaşayan ailelerde, hele de yaş grubu büyüdüğünde, yani ergen gruplarında daha çok olarak ailelerin öğrenilen becerileri uygulatabilmeleri için akran kaynağı bulmalarının gittikçe zorlaştığını görüyoruz. Onun için de bu grup en azından bu akran kaynağını da sağlamış oluyor ailelere. Grup çalışmalarında verime büyük katkısı olan ikinci bir etken de çalışmalara ailelerin de dahil ediyor olması. Yani konumuz sosyal beceri olunca yaşamsal temel beceriler diyoruz. Yani çocuk ya da ergenin hayatının her alanında sosyalleşme durumu içerisinde olduğu için bu yolda ona sürekli yoldaşlık edecek mentörlere ihtiyaçları var. Ebeveyn seanslarının dahil edilmesinin sebebi bu ihtiyacı karşılamak ve ebeveynleri yaşam boyu çocuk veya ergene sosyalleşme sürecinde destek olacak, yolu gösterecek, gerekli noktalarda da hatırlatmalarda bulunacak bir model haline getirmek. Aksi takdirde, yani ebeveynler eğitim tarafına katılmadığında genelde şöyle sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Biz genele baktığımızda sosyal beceriler Gelişim düzeyiyle uyumlu ilerlediğinde bazen bazı beceriler zaten spontanlığında geliştiği için yetişkin dünyasından oraya müdahale ettiğimizde, yani mesela çocuğun akranları ile iletişimi başlatmak istediği zaman, oyunu başlatmak istediği zaman ya da en basiti kendini tanıtmak istediği zaman ve bununla ilgili sorun yaşadığında doğru yönlendirmeleri yapmayabiliyoruz. Gitsene oğlum işte kendini tanıt, oyuna girebilir miyim de sor, gir işte gibi bir yönlendirmede bulunabiliyoruz çok iyi niyetli olarak. E, fakat sosyal etkileşim içerisinde aslında konumu iyi olan, yani sosyal becerileri kuvvetli olan çocukları izlersek eğer, aslında işin doğalının akranlar içerisinde, yani tanışmanın veya oyuna, sohbete dahil oluşun bu bizim önerdiğimiz şekilde olmadığını görüyoruz. O zaman ne oluyor? Ne yaşanıyor? Bizim önerilerimizi elinden geldiğince uygulamaya çalışan çocuk e, doğalına uymadığı için çocuğun davranışı belki garip karşılandığı için olumsuz bir deneyimi yaşıyor. Bu unsurları dikkate alırsak ebeveynler de sürece dahil olmalı diyoruz ve onların oturumları da çocukların oturumları ile paralel şekilde ama ayrı bir eğitmenle devam ediyor. Programımız uzun süreli bir program. Yaklaşık olarak on altı hafta kadar, haftada bir olacak şekilde devam ediyor. Yaş grubu olarak baktığımızda işte okul öncesi dönem ayrı, okul dönemi ayrı, ortaokul, lise grupları da hem gelişimsel dönemlere göre hem grup ihtiyacına göre ayrı olarak ya da birlikte yapılandırılabiliyor. Burada tabii yaş kadar işte az önce söylediğim gibi çocuğun gelişim düzeylerindeki durumu da bir kıstas, ona da bakılması lazım.